Dünyadan bir Fatih geçti. Ölümü, kaybı, hepsi gerçekten olaylı. Bugün bu stüdyoda Fatih Aydın'ın amcası Mustafa Aydın var. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Sizi ilk kez taziye evinde canlı yayında bugün de stüdyomuzda görüyoruz.
Evet.
Tekrar başınız sağ olsun.
Sağ olun. Dostlar sağ olsun.
Siz aileden uzakta olansınız değil mi? Zonguldak'ta yaşayan.
Uzakta olanım ama ben devamlı aileyle irtibat halinde her hafta gelen adam, her gün görüştüğüm, yani en alt katta olan benim.
Hı hı.
Şimdi o günü ben Fatih kaybolmadan bir gün önce evdeydim.
Hı hı.
Babası Mahmut Aydın.
6 Temmuz'da yani.
Ben tarihi hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorsun.
Fatih dediler geldi. Çok sevindim. Evladımızdan biz hiçbir zaman ayırmadık. Babası geldi. Gözün aydın oğlum dedim. Fatih evde mi? Evde dedi.
Hı hı.
Çağır da ben bir göreyim dedim. Tamam abi dedi. Benim yanıma gelmedi. Hanım da bana kızdı. Ne gel seni saymayanı. Sonundan tabii öğreniyoruz. Çocuk uyuyormuş, uykum var falan gibisinden öyle şeyler etti.
Hı.
Şimdi Fatih Aydın'a dün annesi yine Mahmut'u suçluyor. Mahmut işten geliyor. Oğlum sana iş buldum diyor.
Hı hı.
Sana iş buldum. O da çalışmayacağım baba. Bizim Mahmut da her zamanki gibi bir bağırıyor. Niye gitmedin falan, çekiyor odasına giriyor yatıyor.
Hı hı.
Yattıktan sonra Fatih dışarı çıkıyor, parka gidiyor, geziyor, geliyor yemek yiyor. Bir yine ufak kavga oluyor ama Hasan yeğenim içeri girdiğinde anası koymadı falan, zaten bunlar geçti.
Hı hı.
Babası içeride yatıyor, Fatih esas annesiyle kavga ediyor. Yani. Oradan sonra saat yemek falan.
Kavga sebebi ne anneyle? Mesela böyle bir şey ilk kez duyuyorum.
Ya onları Türkiye'de zaten biliyor. Öğrendiler zaten. Biz de öğrendik. Her şeyi biz biliyoruz.
Hı hı.
Şimdi anas biz duymayalım diye, çocuklar duymasın diye köşeye geçiyor. Benim hanımım o, alt katta bunları seyrediyor. Yarım saat kadar falan köşede anasıyla tartışıyor Fatih.
Sokakta.
Sokakta tartışıyor. Hanımım da izliyor benim. Neyse aşağı doğru, Fatih aşağı doğru gidiyor. Hanım eve gelirken benim hanım soruyor. Ne oldu kız? Fatih gitti. Nereye gidiyor? Antalya'ya çalışmaya gidiyor.
Hı.
Antalya'ya giden yukarı doğru çıkar da minibüsle, otobüsle otogara mı gider? Bu sahil tarafına aşağı mı gider yayan?
Hı hı.
Şimdi tamam kayboldu sabahleyin. Anasının
Şu da önemli Mustafa Bey. Yani evde evet babasıyla bu iş mevzuyla ilgili bir tartışma var. Artık onu Türkiye ezberledi.
o biliyor, o 10 dakikalık bile yok.
Ama dışarı çıktığında Rabia ile Fatih'in de konuştuğunu biliyoruz sokağın orasında.
Tabii biliyor. Benim hanımım,
Fatih orada aslında annesiyle kavga ediyor.
ben kimseye iftira atmam.
Tamam.
Benim hanımım bizzat görüyor.
Hı hı.
Konuşuyorlar, geliyor. Nereye gitti? Ağlıyor tabii bu arada. Nereye gitti? Fatih gitti. Nereye gitti? Antalya'ya çalışmaya gidiyor.
Antalya'ya.
Antalya'ya giden yukarı gidip de minibüslerin, otobüslerin kalktığı yere mi gider? Yoksa aşağı doğru mu gider? Gitmez. Tamam kayboldu sabahleyin.
Diyor ki işte benim haberim yok, babasıyla tartıştı gitti. Babasıyla tartışan giden adam, anası sabahleyin. Kaç kişi aradı hepiniz biliyorsunuz.
Evet.
İsimlerini vermek istemiyorum, telaffuz etmek istemiyorum.
Vermeyin.
Onların hepsini biz biliyoruz zaten. Sabahleyin annesi niye bunların hepsini tek tek arıyor? Bu Fatih biriyle buluştuğuna gittiğini biliyor anası. Onları da benim tahminimce yani.
Hı hı.
Kıstallamasının, alamasının sebebi Fatih senin yanına mı geldi, senin yanına mı geldi, senin yanına mı geldi? Onları sorguya çekiyor.
Hı hı.
Yani ne diyeyim Esra Hanım, sebep
Yani sizin iddianız şu, Fatih o gün evde aslında kavga sebebi babayla takışabilir, o sıradan bir şey.
sıradan, devamlı.
Ama annesiyle ilgili yaşamış olduğu problemden dolayı evden ayrılıyor.
Tabii bu bir günlük Esra Hanım bak.
Peki Fatih o telefonda konuştuğu kişileri yakinen tanıyor mu?
Ya bunların çoğunu öğrenmiş çocuk. 3 sene önce öğrenmiş, 2 sene önce öğrenmiş. Biz de öğrendik. 2 senelik, 3 senelik. Benim şahitlerim var.
Hı hı.
Ne durumda olduğunu öğrenmiş. Zaten çocuk burada olmasın deyin yeğenlerini kandırarak buna iş bulun işte bilmem neyle Fatih zaten son 2 senedir, 2,5 senedir bizden uzaklaştırdı. Yani bilinçli olarak bizden uzaklaştırmış. Ben değil amca, abilerim, küçük kardeşlerim daha Fatih'e ben hiçbir yerime bir fiske vurmamışımdır. Bir fiske. Eğer namusuma, şerefime yemin ediyorum. Haçlıklarını da gördüğüm zaman boynuma sarılmaları. Yani bunların hepsi kurmaca, düzen. Bu telefon buraya nereden gelmiş? Nasıl olmuş? Kendi kendine aramış bilmem ne etmiş. Fatih belki diyorum telefonu da evde bıraktı. O da yalan. Yani bütün anlattıklarını şöyle izliyorum ben 6 aydır. Hanımımdan, çocuklarımdan ayrı bir oda ayırdım kendime. Tam 6 aydır bunu incesine kadar arıyorum. İnce böyle polis gibi, dedektif gibi.
Şimdi o gün sizin eşinize ya Antalya'ya gidiyor denilen Fatih aslında hani telefon, hayır.
Üstten aşağı, yani aşağı yukarı gidiyor yani.
Tamam, yani telefon sinyalinde şunu biliyoruz ki bir saat sonra dolanıp evin oraya gelmiş.
Tam tersi. Şu da olabilir.
Annesini de aramış.
Şu da olabilir.
Annenin iddiası telefon da oraya bırakılmış. İçi de temizlenmiş.
Bak şu da, o değil, şu da. Ha, o konuya geleceğim. Şimdi Rabia Hanım'ın okur yazarlığı falan yok. Ben arama kayıtlarını siliyorum.
Hı hı.
Mesajları siliyorum ama Fatih'in telefonundan da şifreli dosyalar bilmem neler var, bilmem neler var. Bunları anasının silme şansı sıfır yani.
Hı hı.
Yine diyorum sıfır. Hani geçen de konuştum, dedim ki
Hani Rabia akıllıdır ama o kadar akıllı değil.
kesinlikle yok. Bu yiyenleri, bizim evimize hiç gelmeyen yiyenleri o gün niye geldi?
Niye geldi? Gelmezler, bizim kapımızı bile bilmezler. Fatih de tanımıyordu onları. 2 seneye kadar Fatih de bilmez. Teyzesini bilmez, yeğenlerini bilmez. Yani bunların hepsi profesyonelce işlenmiş. Yani profesyonelce şey etmiş. Ha, anası öldürdü de demiyorum. Anası Fatih'e kıyamaz ama anasının ilişkili olduğu insanlar.
Hı hı.
Bu insanlar da bir tane iki tane değil yani. Hani düşmanımız kim biz bilelim. Ama düşman bir tane değil.
Niye onlar Fatih'e zarar versinler?
Ya Fatih öğrenmiş, Fatih gururlu.
Yani Rabia'nın etrafında iletişimde olan biri Fatih'i bu hale getirdi diyorsunuz.
Ya Fatih gururlu. Şöyle bir şey var. Biz namusumuz için yaşarız, şerefimiz için ölürüz.
Hı hı. Bu hepimiz için geçerli.
Tabii her Türkiye töremizde bu vardır.
Hı hı.
Fatih anasına mı kıyamadı? Belki biz de bir şey yapabilirdik. Bak, açık konuşayım yani. Ben o olayı duyduğum zaman sessiz de belki de anneme zarar verecekler deyin. Bu zaten bizden saklandı. Veyahut da gururuna yediremedi.
Yani şu var, anne zarar vermez oğluna ama eminim diyorsunuz Rabia'nın etrafında ve iletişimde olduğu bir kişi bunu yaptı.
Etrafındakiler %100, %100, %100. Ha onlar yapmadı çocuk kahretti gitti diyelim. Başka pisliklere bulaştı. Bu askerden geldi tertemiz pırıl pırıl. Yanımıza geldi pırıl pırıl. Çalıştığını, videolarını hepsine bakıyorsun sen kendin görüyorsun. Bu bağımlı bir çocuğa benziyor mu?
Ama şöyle en son bir bağımlılık merkezini aramış.
Babasını
Yani telefon kayıtlarında.
ya geldikten sonra olabilir de. Bak ne diyorum yani aklı başında bir çocuk.
Hı hı.
Çalışkan bir çocuk. Öyle yani boşta gezen serseri çocuklardan değil.
Mustafa Bey, hayatta şöyle bir gerçek var. Şimdi pırıl pırıl bir çocuk, yani herkesin çocuğu gibi ama artık günümüz öyle bir dünya ki yaşadığınız çok küçük bir şeyden dolayı bile hani diyorlar ya herkes travma yaşadı, psikolojisi bozuldu. Bu çocuğun bildikleri ve gördükleri ona ağır geldiyse bu ağır yükü kaldıramamak için de bu tarzdaki şeylere yönelenler var.
Zaten o tabii yönelir, yönelir de yani şöyle söyleyeyim Esra Hanım, 15 gün içinde ne olduysa 15 gün içinde olan bir iş olay.
Yani annesinin ve babasının yanındayken.
Tabii tabii canım, gururlu çocuk yani artık gözünü karartmış gelmiş.
Mustafa Bey çok önemli bir şey söylediniz. Aslında Fatih'i evden çıktıktan sonra o evden o gece çıkışını gören eşiniz.
Tabii.
Ama siz şu ifadeyi, ben hep o konuda biz Mahmut Bey'e yüklendik. Senin oğlun kaybolmuş, gece kıyamet kopmuş, işte sabahleyin siz neredesiniz diye. Sonra ben bunu savcılıkta Mahmut Bey'in babanın verdiği ifadeden şunu öğrendim. Eşim bana dedi ki oğlum Antalya'ya arkadaşlarının yanına gitmiş. Şimdi siz diyorsunuz ki o gece Fatih evden çıkıp Rabia Hanım yolda konuşup tekrar eve geri döndüğünde aynı cümleyi ilk kuran kişi Rabia Hanım. Bunu kime söylüyor? Sizin eşinize.
Siz, evet.
Fatih nereye gidiyor?
Antalya.
Antalya'ya. Yani aslında Fatih Antalya'ya gitmiyor.
Gitmiyor, gitmiyor. Fatih
Bunun bakın aslında bütün gizemli şey burada düğümleniyor. Fatih Antalya'ya gitmediği halde niye Rabia Hanım O gece eltisine Antalya'ya gittiğini söylüyor. Ne büyük tesadüf ki Mahmut Bey de ifadesinde bu cümleyi, ben oğlumu aramadım. Çünkü annesi bana dedi ki seninle tartıştı, oğlun Antalya'ya çalışmaya gitti.